Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü. Altın çok önemli bir noktada takıldı kaldı. üç bin dört yüz üç bin üç yüz doksan dokuz dolarlarda şu anda gezintisini sürdürüyor. Bu boşa değil, şu anda karar verme aşamasında. Daha doğrusu insanlar karar verme aşamasında. Altın yatırımcısı, devletler, merkez bankaları, merkez bankaları rezervlerini halen artırıyor. E, dünyanın önde gelen altın alıcısı ülkeler var. Hindistan, Rusya, Türkiye gibi halen daha rezervlerini çoğaltarak bir şeylere hazırlanıyorlar. Bir şeylere hazırlandıklarının zaten haberlerde sizler de muhtemelen görüyorsunuzdur. NATO ilk defa savunma hedefi olan yüzde ikiyi NATO'nun büyük bütün üyeleri aynı anda ulaşmış durumda şu anda. E, biz Türkiye olarak onlardan bir tık daha önde gidiyoruz. E, bildiğiniz gibi zaten Polonya, Letonya, Litvanya gibi ülkeler son dört beş yıldan beri Rusya tehlikesine karşı kendi savunma bütçelerini artırmış durumdaydı. İnanılmaz bir silahlanmaya karşı şu anda e, silahlanmaya gidiyorlar, silahlanma yolundalar. Bizim zaten savunma sanayi eğer izliyorsanız, takip ediyorsunuz ki benim ilgi alanım. Bugün size onlardan da haber vereceğim ki bunlar bizim zaten altınla, finansal piyasalarla ilişkili olduğu için e, bunlardan da haber vereceğim. Önemli güzel haberler var e, Türkiye'den, savunma sanayinden. İ D E F fuarına gitmek için aslında kartım da çıkmıştı ama zaman bulamadım, e, gidemedim. E, daha sonraki fuarlara katılıp oradan da size belki yayınlar yaparım sevgili dostlar. Altının işte bu sıkışmasının sebebi önümüzdeki dört beş yıl için çok önemli. Bugün belki aşağı kırar, belki yukarı kırar, bir yön bulur kendisine, bir yerlere gider. Fakat daha önce de sizlere daha önceki yayınlarda söylemiş olduğum gibi bundan beş altı ay önce de iki bin yirmi beşin son çeyreğine doğru üçüncü veya dördüncü çeyrekte bir şeyler olacak gibi duruyor. Bizi bir şeylere hazırlıyorlar. Belki bir iki sene sonra olur. Belki bir iki sene içerisinde olur. Biliyorsunuz seksen bir ile dağılan sığınaklar. Bunun dışında ülkelerin bir silahlanma yarışı içerisine girmesi. Çin'in oradan inanılmaz bir teknolojiyle e, yükselişe geçmesi. Rusya-Ukrayna savaşında tecrübe edilen savaş artık doktrinin değişmesi bize bambaşka bir dünyaya hazırlanmamız gerektiğini anlatıyor, söylüyor. Biz de bambaşka dünyaya hem maddi olarak hem manevi olarak hem de nasıl hazırlanacağız? Kendi güvenlik önlemlerimizi alacak. Çünkü her zaman ne diyorum? Olası bir afet durumunda, olası bir iç karışıklıkta, savaşta, savaş durumlarında, kaos zamanlarında güvenlik güçleri bizi koruyacak e, zamanı olmayacak. Onlar koruması gereken e, birimleri, gereken toprakları, gereken şeylerle uğraşacaklar. Biz kendi güvenliğimizi hem maddi hem manevi hem de güvenlik anlamında sağlamamız gerekiyor. Bu yüzden de bunlara da hazırlanmamız gerekiyor. Şimdi altın grafiğine gelecek olursak ben size grafikte biraz altından bahsedeyim. Altının hareketlerinde sıkışmalar mevcut sevgili dostlar. Hızlı hızlı geçeceğim bugün, sizi çok üzmeyeceğim. Çok böyle haberlerden vazgeçmeyeceğim. Ee, çok haberlerden e, <laughs> Dolanıp durmayacağım. Şimdi altın üç bin üç yüz doksan beş seviyesine gelmiş. Bakın zaten şu sıkışmadan size bahsetmiştim. Burada zigzag hareketler ne zamandan beri? yirmi beş on yedi Nisan'dan beri zirvesine ulaştı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayındayız. üç dört aydan beri bu arada sıkışan bir altın. Üçgenin yukarı kırılmasıyla beraber üç bin beş yüz on fiyatına gidip ve oraya da kırması gerekiyor. Şuradaki filamanın hedef fiyatı ise bakın şu filamanın, şurada oluşan filamanın eğer yukarı kırıp üç bin beş yüz dolar üzerine atarsa e, orta vadede dört bin sekiz yüz elli üç dolarlar, bu da iki bin yirmi altının içerisinde olacak gibi gözüküyor. Eğer olağanüstü bir durumla karşılaşmazsak dünyada. Zaten biz de her zaman altının hareketlerini izlediğimiz için öyle bir şey durumda zaten ne yapacağız? Ee, portföyünde her zaman altın bulunduran bireysel küçük yatırımcılar olarak zaten hazır olmuş durumunda olacağız. beş bin sekiz yüz elli dolarlar benim e, iki bin yirmi altının sonuna doğru bir iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi civarlarındaki hedefim. Buna ne zaman gider bilmiyorum. Tam tarih veremiyoruz. Zaten müneccim değiliz, kahin değiliz ama e, bu boşluğun tamamlanıp buradan sonra o yükselişine kademe kademe devam etmesi. Burada soluklanması zaten bizim için iyi. Şu altının burada soluklanıp durması bizim için gerçekten iyi işaret. Gram altında zaten görüntü hep şu andan yukarı. Niye? Neden? Çünkü onu besleyen her zaman demiş olduğum dolar var. Dolar bugün yukarı doğru. Bakın böyle bir grafiksel döngü hareket yok yani. Şöyle bir hareketi görüyor musunuz? Millet devalüasyon beklerken bakın <laughs> dolar yukarıya yukarı gidiyor. Yani hep yön yukarı olmuş dolarda. Aman bu grafiğe bakıp da gideyim, eğer dolarla iş yapmıyorsanız, dolar ödemeniz yoksa dolar almayın. Zaten altın aldığınız zaman da bir miktar bir nevi de dövize yatırım yapmış oluyorsunuz. Borsada da hemen hızlıca bakalım. Dediğimiz bölgelerde şuraya gelip bir onayını aldıktan sonra zaten hisse bazlı demiş olduğum gibi takiplerimize başlayacağız. Şimdi e, bir ilk gözler Avrupa'da. Altını besleyici, altını beslemesi gereken faktörler bunlar sevgili e, izleyenler. NATO'nun açıkladığı son verilere göre otuz iki üye ülkenin tamamı tarihte ilk kez savunma harcamalarında gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikisi hedefine ulaştı. Şimdi Almanya seksen yıl Dünya Savaşı'ndan sonra seksen yıldan beri silahlanmaya önem vermeyen Almanya, Danimarka, İsviçre, İsveç görmüş olduğunuz bütün Avrupa ülkeleri, Rusya ile sınır olan Finlandiya, İsveç, Letonya, Latvia, sınır olmayan Polonya gibi yani birçok Avrupa ülkesi şu anda bir silahlanma yarışı içerisindeler. Rusya'nın korkusu veya başka bir şey hazırlanma endişesinden dolayı. E bizler zaten kendi savunma sanayimize e, çoktan önem verip harekete geçtiğimiz için e, bunun şu anda meyvelerini yiyoruz. Tabii ki e, bunun daha da ileri gitmesi gerekiyor. Biraz daha zaman ihtiyacımız var izlediğimiz kadarıyla. E, zaman ne gösterecek ki bizim de artık savunma sanayinde Türkiye'de biliyorsunuz, dünyada biliyorsunuz İHA SİHA'larda yüzde altmış beş ihracat oranına sahibiz. Onda gerçekten önde ve ileride gidiyoruz. E, baktığımız zaman, izlediğimiz zaman ise teknoloji anlamında savunma sanayi teknolojisinden çok daha ileri noktalara e, gideceğimizi ben umuyorum. Siz de şunla izleyelim. Burada şimdi burada
Bundan yıllar önce temelleri atılan savunma sanayi yatırımları artık bugün meyvelerini bir bir veriyor.
Oğul Bey
Türk savunma sanayi tüm dünyada adından söz ettiriyor. Pek çok dost ve müttefik ülkeye ihraç ediliyor ve hatta dünyadaki pek çok savaş taktiğini de değiştiriyor. İşte bu yatırımlara bir yenisi daha eklendi. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından temel atma töreni gerçekleştirildi. Aselsan'a ait Oğul Bey Teknoloji Üssü. Bizler de şu anda T R T Haber olarak ilk kez o noktadayız ve o noktadan canlı yayın yapıyoruz. T R T kameramanı Seyit Taşdelen drone'uyla sizlere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın temelini attığı o binayı gösteriyor. İşte o temel büyüyecek ve altı bin beş yüz dönüm
altı bin beş yüz dönüm üzerine kurulacak bir hava savunma sanayi ek binası Aselsan'a ait, e, kapasitesini yüzde kırk artıracak bir e, hamle arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük, çok önemli bir hamle. Şimdi bu gibi haberleri izleyip aslında ülkelerin yönlerini biz e, yani ülkelerin nereye gittiğini, durumun nereye doğru evrildiğini görmek istiyoruz. Soğuk savaş dönemi gibi olacak. Yıllar boyunca silahlanıp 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 piyasayı kaldırıp allak bullak edip normale dönecek veya gerçekten bu silahlanmanın Avrupa ülkelerinde, kendi ülkemizde ve bütün dünyada bu çekişmenin, gerginliğin bir savaşla sonuçlanmasıyla bitecek. İşte biz de asla olasılıklara e, mahal vermeden bizim bu gibi e, şeylere, e, savunma sanayi gibi, teknoloji gibi e, üstün teknoloji ürünlerine hazırlıklı olmamız, hazırlanmamız ve bunları üretebilmemiz gerekli.
üzerine kurulu bu tesis Türkiye'nin hava savunmasını, e, hava savunma üssü olacak. Türkiye'nin en büyük savunma biri olacak. Yine bizler de Faruk Ayaz'la birlikte sizlere o noktayı göstereceğiz. Dediğimiz gibi dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından temeli atıldı bir binanın, bir diğer binanın da temel atma
Şimdi e, dört yüz altmış milyon dolarlık da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen biliyorsunuz Siper Aselsan'ın üretmiş olduğu e, Siper hava savunma sistemi. Bu biliyorsunuz çok katmanlı hava savunma sistemi. Bütün bir ülkeyi koruyacağı alanı, yani alçak kademe, orta ve yüksek irtifa sistemleri. Bunlar dört yüz altmış milyon dolarlık, kırk yedi adet miydi tam adedini hatırlayamıyorum ama bir e, hava savunma sistemleri artık T S K'ya teslim edilmiş durumda. Bu da bize tabii ki güven veriyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bize güven versin, düşmanımıza da korku salsın. Ve sığınaklar bakalım. E, TOKİ'nin zaten deprem böyle zamanında. Bak işte burada tamamen politika dışında, siyasi konular dışında konuşuyorum. Ben şu anda Türkiye'ye faydalı olan bir şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. TOKİ'nin seksen bir ilde inşa edeceği E, sığınakların nasıl olacağına bakacağız. Biliyorsunuz deprem zamanında e, depremde yıkılan evler e, gördüğümüz zaman TOKİ'nin yapmış olduğu evlerin gerçekten ayakta durmuş olması, bu gerçekten gurur verici. Bakın dedim ya, benim anlatmış olduğum şey tamamen siyasi, benim siyasi görüşüm. Hiçbir siyasi partiye ne yakınım, ne yaklaşırım, ne de e, önlerinden geçerim ama faydalı olan bir şeyde faydalı olduğunu söylemek gerekiyor. Burada yangın çıkmıştı iki yüz sene önce biliyorsunuz e, Antalya'da. Burada TOKİ'nin yapmış olduğu evler var. Hem mimari açıdan çok güzel hem sağlamlık açısından gerçekten kendisini belli ediyor. seksen bir ile yapılacak sığınakların da nasıl olacağını izleyeceğiz ve dünyanın nereye evrildiğini izleyip bakacak, bakalım bizleri nereye götürüyor. Şimdi burada e, altın fiyatları, F E D P C E verisi ne bekliyor? Capital nokta com finansal piyasa analisti Kyle Rodda kurumsal tröstlerdeki sorunlar ve Fed'in bağımsızlığına yönelik riskler nedeniyle altına yoğun bir ilgi var. Yatırımcıların gözü şimdi Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları P C E fiyat endeksi verisinde. Verinin cuma günü açıklanması, yani yarın bu veri açıklanacak. Rodda altını kritik seviye olan üç bin dört yüz doların üzerine taşıyacak daha güçlü bir katalizöre ihtiyaç var. Bu katalizör yeni gelecek bir savaş, yeni gelecek bir yaptırım, yeni gelecek bir e, herhangi bir hamle olabilir. Artık çünkü bölgesel savaşlardan da altının çok fazla böyle etkilendiğini görmüyoruz. Belli bir doyum noktasına kadar taşımış oldu. Bizim sadece yurt içinde şu anda doların yukarı tırmanmasından dolayı gram altın tarafında bekleyişimiz var. Ons altın şu anda zaten yatay e, seyrinde devam ediyor. P C E verisi çok kritik olacak. Altın için hala yükseliş beklesin, beklentisindeyiz. Tüm genel faktörler doğru yönde ilerliyor diye ekledi sevgili dostlar. Şimdi burada altın rezervlerinde de biz onuncu sıradayız dünyada. Amerika'nın sekiz bin yüz otuz üç ton, Almanya üç bin üç yüz elli ton ile ikinci sırada, İtalya iki bin dört yüz elli iki ton, Fransa iki bin dört yüz otuz yedi ton, Rusya iki bin üç yüz otuz, Çin iki bin iki yüz doksan dokuz, İsviçre bin kırk, İsviçre'de Allah bilir kimlerin de parası var bunun içerisinde. Hindistan sekiz yüz seksen ton, Allah Allah, Hindistan için gerçekten hayret verici şekilde çok gerideler. Yani diğer Avrupa ülkelerine göre. Japonya sekiz yüz kırk altı ve biz onuncu altı yüz otuz beş ton. altı yüz otuz beş tonu bizim bin, bin beş yüz, iki bin tonu geçmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Çok kısa zamanda bu ekonomik görüntüyle nasıl olacak onu da bilmiyorum. Ekonomi şu anda gidişatı gidişat değil. Bu yüzden de kendi önlemlerimizi, ekonomik koşullarımızı bir şekilde çok iyi noktaya getirmek için çok çaba sarf etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Her zaman diyorum ya, ek işler mi yapıyoruz, ne yapıyorsak yaparım, kendimizi bir şekilde yukarıya atmaya çalışalım. Şimdi özetleyecek olursak çok kısa keseceğim videoyu. E ne yaptık şimdi? Altında çok önemli noktadayız. üç bin dört yüz doların yukarı kırılması gerekiyor. üç bin dört yüz yirmi doların üzerine attıktan sonra üç bin beş yüz dolar hedefimiz önümüzde duruyor. Direncimiz önümüzde duruyor.
E, bunu destekleyici önümüzdeki yıllarda neden portföyümüzde altın olmasını gerektiren unsurlar zaten haberlerde gördük. E, savunma sanayilerine paralar aktarılıyor. Sığınaklar yapılıyor. Zaten başka ülkelerde sığınaklar yıllardan beri mevcuttu. Onlar da şu anda sadece savunma sanayilerini güçlendiriyorlar. Bu yüzden de biz neler yapacağız? Kendi güvenliğimize, kendi maddi ve manevi korunma e, sistemlerini, araçlarını önemli araştıracağız ve bunlara önem vereceğiz. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.